Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Ormanın birinde çok akıllı, pratik zekalı, yardımsever bir tavşan varmış. Herkes onunla vakit geçirmeyi çok sever. Başı sıkışsa onun yanına koşar, dertleşirmiş. Ancak gel zaman, git zaman, tavşan yaşlanmaya başlamış. Eskisi kadar enerjisi yokmuş. Hayvanlarla konuşmaya bile üşeniyormuş. Eskisi gibi evden çıkmıyor, koşmuyor, zıplamıyormuş. Bu yüzden kendisini çok yalnız hissediyormuş. Günlerden bir gün ormandaki hayvanlar uzun süredir görmedikleri tavşanı ziyaret etmek istemişler. Toplanmışlar ve tavşanın evine gitmişler. Kapıyı çaldıklarında yaşlı tavşan kapıyı açmış. Tavşan oldukça bitkin bir haldeymiş. Hareketleri ve konuşması da oldukça yavaşlamış. Tavşan arkadaşlarını görünce sevinmiş ve aynı zamanda utanmış da. Onlara yaşlandığını ve artık eskisi gibi olamadığını söylemiş. Arkadaşları tavşanı teselli etmeye çalışmışlar. Ona yaşlanmanın doğal bir şey olduğunu ama bunun onu mutsuz etmemesi gerektiğini söylemişler. Ona hala ormanın en akıllı ve en güçlü hayvanı olduğunu, onlara çok şey öğrettiğini ve onların hep yanında olduğunu hatırlatmışlar. Ayrıca ona ormanda yapabileceği birçok şey olduğunu, onunla birlikte olmaktan çok mutlu olacaklarını da söylemişler. Tavşan, arkadaşlarının sözlerini duyunca çok duygulanmış. Onlara teşekkür etmiş ve onlarla birlikte ormana gitmeyi kabul etmiş. Ormanda tavşan eskiden yaptığı gibi ağaçlara tırmanamasa da, meyve toplayamasa da, ormanda koşamasa da arkadaşlarıyla sohbet etmiş. Onlara hikayeler anlatmış, tavsiyeler vermiş ve onlarla gülmüş. Tavşan uzun zamandır hissetmediği bir mutluluk hissetmiş, arkadaşları da onunla birlikte olduğu için çok mutluymuş. Böylece tavşan ve arkadaşları ormanda neşe içinde yaşamaya devam etmişler. Bu masal da burada bitmiş.